Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle A yüz birin yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe günü için geçerli olacak müthiş indirimlerini inceliyoruz. Videoların devamı için kanalıma abone olup, e, beğeni atmayı unutmayın. Torku dana kavurma sekiz yüz yetmiş beş lira, Sütaş kaymaksız yoğurt bir buçuk kilogram yetmiş dokuz lira elli kuruş. Sütaş laktozsuz süt iki yüz mililitre on iki lira elli kuruş. Sütaş çilekli kefir bir litre altmış beş lira. Sekkuark kayısı enkinoa yüz kırk gram otuz beş lira. Aşpiliç piliç salam bir kilogram seksen dokuz lira. Sektam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Torku yarım yağlı süzme peynir sekiz yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Persil sıvı deterjan iki bin dört yüz yetmiş mililitre yüz elli dokuz lira. Persil toz deterjan dokuz en kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Veetmen tüy dökücü krem iki yüz mililitre yüz doksan beş lira. Nivea Q on sıkılaştırıcı vücut losyonu iki yüz elli mililitre yüz yirmi dokuz lira. Toz allık yetmiş dokuz lira elli kuruş. Far paleti iki lira altmış dokuz lira elli kuruş. Eti brownie intense çikolatalı kek kırk beş lira. Eti kurabiye fındıklı kurabiye yüz doksan sekiz gram kırk beş lira. Torku premio kremalı bisküvi elli lira. Torku bisküvi çikolatalı ruseymli seksen dört gram yirmi iki lira elli kuruş. Ülker paylaşmalık hanımeller çikoladomlu kurabiye kırk beş lira. Fenomen şeker hediyeli harika kanatlar on gram elli lira. Ülker Olala sufle yirmi beş lira. Falim ışıklı karbonatlı şekersiz sakız yirmi sekiz gram yirmi dokuz lira. Keksbır çilek dolgulu kek kırk beş gram beş lira elli kuruş. Toynero sakız hediyeli basket gum yirmi gram otuz dokuz lira elli kuruş. Toshiba altmış beş inç U H D Vida T V yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. O-Level elli beş inç U H D Smart T V on dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo kırk üç inç F H D Q L E D Google T V dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. A-Level kırk inç H D Smart T V yedi bin üç yüz doksan dokuz lira. Piranya Bluetooth hoparlör üç yüz kırk dokuz lira. Piranya su geçirmez telefon kılıfı yüz elli dokuz lira. Kiwi el mikseri sadece dört yüz yirmi dokuz lira. Arzum Mıstos'ta tost makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sinbo'dan elektrikli çay makinesi sekiz yüz doksan dokuz lira. Phantom markalı karbon dikey süpürge bin yedi yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin şarjlı saç sakal kesme makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Aprilla'dan dijital banyo için baskülü iki yüz doksan dokuz lira.
Regal cam ankastre setin üçlü fiyatı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Esek mekanik silindirik termosifonun fiyatı altı bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Regal bin bir büro tipi buzdolabının fiyatı tamı tamına altı bin dört yüz doksan dokuz lira. R S X yedi yüz elli C C benzinli motosiklet yüz dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Vivaldi seramik tava yirmi altı santimetre dört yüz kırk dokuz lira. Vivaldi seramik kapaklı sahan yirmi santimetre dört yüz yirmi dokuz lira. Ayaklı cam meyvelik yüz yirmi dokuz lira. Cam pipet altılı on sekiz santimetre otuz lira. Çok amaçlı saklama kabı elli bir litre yüz otuz dokuz lira. Maxi kase yirmi dört santimetre yetmiş dokuz lira elli kuruş. Kaşıklı yoğurt kabı otuz dokuz lira elli kuruş. Kristal saklama kabı üçlü yüz altmış dokuz lira. Doldurulabilir mutfak çakmağı otuz dokuz lira elli kuruş. Paslanmayı ve sıkışmış parçaları önleyen sprey kırk dokuz lira elli kuruş. Saplı çekiç seksen beş lira. Motor temizleme spreyi beş yüz mililitre yetmiş beş lira. Mini masa mengenesi yüz dokuz lira. Ahşap saplı işkence yüz yirmi dokuz lira. onuncu anahtar seti yüz kırk beş lira. M D F hızlı yapıştırıcı kit iki yüz mililitre elli dokuz lira elli kuruş.